Dedeler dedesi, hakiki ilim. Beden alıp toprağa tohum olan bilişin kelamı olan ve hakikiyeti dinleyen herkes mutlu oldu. Çorba pişti canlar. Bu çorbaya kelamı kodlayarak kayıtlar yaptık. Bugünkü çorbada şavkımız çok yüce. Et kemikten ibaret değiliz ya. Kili kumu düzen kültü olarak dinlerken bir tek olarak yaptık tüm çalışmaları. Maya tuttu canlar. Torbaya toprağa tohum olanları kodladık ve orada hepsi tek tek insanlığı kodlayacak. Bütün kapıları açık tutuyoruz. Türkiye çalışmaları önemlidir. Bunu size çektiğiniz her an için, yaşama kodladığınız şavk için ve hakkın kasalarına koyup da toprağa tohumladığınız o çarık çıkaranların ışığı için dinletmek istedim. Dünyada neler oldu? Çok önemli şeyler oldu son zamanlarda. Bir can bir canı kodladı. O can bir tek kalem, bir tek kalem. O kalem bir tek sır. O sır muktedir olan, işte o kibri aşan yolu bulan İsra olandır. Aton kapısıdır o ve biz ona göz verdik. Öz söz oldu. Çok mutlandık canlar, çok. Şimdi onunlayız. Adına ilim dedik biz onun. Kibir yok onda. Işık yaktık ve diyoruz ki sendeyiz. Artık seni dinleyeceğiz. Bana söz vermiştin. Yaşama indikten sonra kendini kaleme indirecektin ve hak tınıyı kodlayacaktın. Bunu benim için değil, kendin için yap. Artık hak tınıyı kodla ve de ki çamur yoğurmam ben, öz görevliyim, büyük kötülükleri önlerim, ışık halindeyim de. Bunu demen önemlidir. Çünkü sen bunu dediğin zaman kantar seni tartmayacak artık. Bunu dediğin zaman yağmur senin ilmin olup yağacak. Bunu dediğin zaman ek merdivenin olmayacak. Tek merdiven halinde olacak tüm sahalar senin ilminde. Bunu de. Yolum Allah yolu demen yetmez. Yorulmadım de. Öfkeyi aştım de. Işığı yaktım de. Çayır, çimen değil ilmim, şavktır de. Ve her şeyi söyle ama kantara koyma kimseyi can. Çünkü sen hep tarttın insanlığı. Tarttın. Bunları artık yapma. Eğer tartıya koyacaksan ilmi, ben yokum sevginde kodladığın o sahada. Senin adın İsra olsun. Senin adın ilim olsun. Senin adın kalem olsun. Kardeşim sen et kemikten ibaret olduğunu düşünme sadece.
Değerliler, çok özel dünyalarda görev taşıdık birlikte. Onunla yaptık bütün bu çalışmaları. Onun sorumluluğu vardır. Bunu artık öğrenmelidir. Gönülleri göreve alsın, gözün kör olmadığı bir şavkı kodlasın, ışıkları yaksın diye yaptık bunları. Bugünden sonra da bu çalışma sürecek ama hataları bağışlayarak, yaşamları has kılarak, kültü kodlayarak ve koruyucu olarak sürecek. Deveyi kaldırmamız zor değil. Kalktı deve ama o deveyi kodlamamız gerekir. Biz Allah'ın tahtıyız canlarım. Biz aklın sahasında kelam olanız. Biz yağmuru yağdıranız ve şafak söktüğünde o şavkın kelamından mutlak kulluğu kodlayanız biz. Mesuduz, mutluyuz, hür bir dünyanın kültüyüz biz. Nesillerimizi göreve aldık ve çorba pişirdik burada. Kibir, kibir, kibir bilir misiniz? İnsansı olan herkes çok kibirle kodlama yaptı. Ve hep dedi ki bana benden öte bir ben yok. Ben her anda herkesin ötesinde olan bir şavkım. İhmali tamamlayacağım ve yolu kodlayacağım dedi. Nakarın kıranı oldu ve toprağı tohumsuz kıldı. Şimdi canlarım, maşrappalarını alıp gelenler var. Çoğunun maşrappasında şevk var ama şafak yok. Öyle bir dünya kodlaması yapılıyor ki hınca hınç dolu o şavk dahi kaynakta kayıtsız kalabilir. Biz esrar içene esrarı içme demedik. Ona sen esrarı içtikçe kendini içiyorsun dedik. Sen kendini içtiğinde kısırlaşıyorsun dedik. Işıksız kalıyorsun dedik. Hologramsın sen dedik ve dedi ki ama ben insan oğullarında kodlanmış olan her şeyi anlamaya çalışıyorum. Bu da kodlandı. Bunu da anlamalıyım. Yanlış yapıyorsun demedik. Sen yanlışın yanlışında kodlayıcı olanı kayıtlamaya kalktın dedik. Bütün kapıları açtık ve sevgiyle siyaha boyandık ve dedik ki senin etkin çok ama ıslah kapılarını da senle hırsa açmalıyız. Kaç insan yolculuk yaptığı o yoğunluğu kodlar da o yoğunlukta kelimelerini kendi yoğunluğuyla diller.